Merhaba arkadaşlar, ben Düzce Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmeni dördüncü sınıf öğrencisi Canan Türk. Bugün sizlerle altıncı sınıf dördüncü ünite olan madde ve ısı ile ilgili bir deney hazırlayacağım. Deneyim katı, sıvı ve gaz maddelerde titreşim, öteleme ve dönme hareketi olacak. Bütün maddelerin tanecik ve boşluklu yapıya sahip olduğunu söylemiştik. Ancak katı, sıvı ve gazlardaki taneciklerin düzeni birbirinden farklıdır. Malzemelerim borcam ve ceviz. Bu şekilde yaptım. İlk olarak katı maddeyi göstereceğim. Katı haldeki maddelerin tanecikleri, katı haldeki maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Burada da gözüktüğü üzere zaten sıkı sıkı. Çok sıkı ve düzenli bir yapıya sahiptirler. Sadece olduğu yerde titreşim hareketi yaparlar. Bu şekilde arkadaşlar. Sağa sola, ileri geri titreşim hareketi yapıyorlar. Katı haldeki maddelerde yer değiştirme yoktur. Maddenin en düzenli hali katı halidir. Bu şekilde yaptığımda gördüğünüz üzere cevizlerde yer değiştirme hareketi yapmıyorlar. Şimdi sıvı haldeki bir madde incelemek için biraz cevizlerden alacağım. Sıvı haldeki maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk katılara göre biraz daha fazladır. Görüldüğü üzere boşluklar biraz daha fazla. Sıvı maddenin tanecikleri öteleme hareketi ve dönme hareketi yaparlar. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere hem dönme hem de öteleme hareketi yapabiliyorlar. Taneciklerin birbiri üzerine Sıvı haldeki maddelerin tanecikleri arasındaki boşluk katılara göre biraz daha fazladır. Görüldüğü üzere boşluklar biraz daha fazla. Sıvı maddenin tanecikleri öteleme hareketi ve dönme hareketi yaparlar. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz üzere hem dönme hem de öteleme hareketi yapabiliyorlar. Taneciklerin birbiri üzerinde kayarak yer değiştirmesine öteleme hareketi denir. Bu yüzden sıvıların belli bir şekli yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıvılar da katılar gibi titreşim hareketi yaparlar. Şimdi gaz maddeyi göstereceğim. Biraz daha ceviz alacağım. Çünkü tanecikler arasındaki boşluk gazlarda daha fazla olduğu için. Gaz maddelerde ise tanecikler arası boşluk çok fazladır. Şöyle bir tane daha alayım. Boşluk miktarı katı ve sıvılara göre çok daha fazladır. Öteleme, titreşim ve dönme hareketi yaparlar arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Bunu bir sınıf ortamında yapmış olsaydım sınıfta öğrencileri beşer kişilik, birini beş kişi, diğerini yedi, diğerini de on kişilik gruplara ayırıp katı, sıvı ve gaz şekillerinde titreşim hareketi dediğimde herkesin titreyip öteleme hareketi dediğimde öğrencinin hareketlerine göre böyle bir sınıfta da deney düzenlerdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.